Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed el-imma vel mehdiyin ve sellim teslima. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed el-imma vel mehdiyin ve sellim teslima. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed el-imma vel mehdiyin ve sellim teslima.
Have a seat.
Oturun.
In the name of Allah, the one conqueror.
Vahid ve Kahhar olan Allah'ın adıyla.
And may Allah send His prayers and blessings upon Muhammad and the family of Muhammad, the Imams and the Mahdis.
Allah'ım Muhammed ve ehli Muhammed'e, imamlara ve Mehdilere selat et.
Allah said, and when the word is fulfilled against them, we shall produce from the earth a beast to face them.
Allah buyurmuştur. O söz başlarına gelince onları için yerden kendilerine bir dabbe çıkarırız. O onlara insanların ayetlerimize kesin olarak inanmadıklarını söyler.
He will speak to them, for that mankind did not believe with assurance in our signs. They say, why doesn't this Mahdi speak to us in Arabic?
Onlar diyorlar ki, bu Mehdi bizlerle neden Arapça konuşmuyor?
The Prophet was an Arab.
Peygamber bir Arap'tı.
The Prophet Muhammad sallallahu was an Arab.
Hazreti Muhammed ona ve ailesine selam olsun bir Arap'tı.
But before being an Arab, he is a Muslim.
Ama Arap olmadan önce o bir Müslümandı.
And so he speaks to the Muslims.
Dolayısıyla o Müslümanlara hitap ediyor.
And you, O Arabs, most of you are not Muslim.
Ve siz ey Araplar çoğunuz Müslüman değilsiniz.
Allah subhanahu wa ta'ala said, had we revealed it to a non-Arab who would then recite it to the deniers in fluent Arabic, still they would not have believed in it.
Allahu Teala buyurmuştur. Biz onu Arapça bilmeyenlerden birine indirseydik ve o da bunu kendilerine okusaydı yine de iman etmezlerdi.
They say, why is he reading off of a paper?
Diyorlar ki o neden kağıttan okuyor? Eğer o bir elçi olsaydı akıcı ve belagatlı konuşurdu.
If he is a messenger, he must be fluent and eloquent in his speech. Moses was a messenger who was unable to speak fluently and eloquently.
Musa bir elçiydi ama akıcı ve belagatlı konuşamıyordu.
And he said in the Quran, O my Lord, open for me my chest and ease my task for me and loosen the knot from my tongue that they understand my speech.
Ve o Kur'an'da şöyle diyor. Rabbim göğsümü genişlet. İşimi kolaylaştır. Dilimin düğümünü çöz ki sözümü iyi anlasınlar.
So what does eloquent speech have to do with the validity of the message or truthfulness of the messenger?
Böyleyken belagatlı konuşmanın mesajın doğruluğu ya da elçinin hakkaniyetiyle ne alakası var?
Had it been so, then Moses would have been denied because of his speech impediment.
Öyle olmuş olsaydı Musa kekelemesi yüzünden inkar edilirdi.
They say, why is the Mahdi appearing in the UK with a bunch of foreigners?
Diyorlar ki, Mehdi neden Birleşik Krallık'ta bir sürü yabancı ile ortaya çıkıyor?
My forefathers, Muhammad sallallahu alaihi
Benim dedelerim Muhammed
And Ali alayhi salam and the Imams alayhum salam had already clarified my matter and made it known, and your scholars know me better than their right hand.
Ali ve imamlar aleyhisselam zaten benim meselemi açıklamış ve bilinir kılmışlardır. Ve sizin alimleriniz beni sağ ellerinden daha iyi tanıyorlar.
The family of the Prophet ﷺ said, with the Qa'im from the Arabs are very few.
Ehl-i Beyt aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Kaim ile çok az sayıda Arap olacaktır. Ve onlar buyurdular ki, buz üzerinde sürünerek bile olsa ona doğru gidin.
And they said, come to him, even if you must crawl over ice. And ice and snow does not exist very much in the Middle East.
Buz ve kar Orta Doğu'da çok fazla değildir.
And they said, peace be upon them, his companions, the sons of the non-Arabs, teach the Arabs the Quran how it actually came down.
Ve onlar buyurdular ki, onun ashabı olan Arap olmayanların evlatları Kur'an'ı Araplara nasıl olduğu gibi öğretecektir.
And they said, alayhim salam, nothing remains between the Qa'im and the Arabs except for the sword.
Ve onlar aleyhisselam buyurdular ki, Kaim ile Araplar arasında kılıçtan başka bir şey kalmayacaktır.
Did they want me to appear in the Arab lands so that they could murder me or imprison me, as they did to my forefathers?
Onlar benim Arap topraklarında çıkmamı ve böylece dedelerime yaptıkları gibi beni de öldürmelerini ya da hapse atmalarını mı istiyorlardı?
I tell you, Muhammad sallallahu alayhi and Ali alayhi salam and Fatima al-Zahra alayhi salam and Al-Hasan and Al-Hussein alayhum salam are innocent of you all, except for those who kept their oath and believed in the supremacy of Allah.
Size söylüyorum, Muhammed, ona ve ailesine selam olsun, Ali aleyhisselam, Fatıma Zehra aleyhisselam, Hasan aleyhisselam ve Hüseyin aleyhisselam hepinizden beridir. Ahitlerini koruyan ve Allah'ın hakimiyetine iman edenler müstesna.
Through the election of your own rulers and your tolerance of false kings and leaders and man-made laws, and through the rejection of the divinely appointed Imams from the family of Muhammad alayhi salam, and through the rejection of God Almighty's laws, you have strayed far from Islam, from true Christianity, and from true Judaism.
Kendi yöneticilerinizi atamakla ve batıl krallarınıza ve liderlerinize, insan yapımı yasalarınıza olan hoşgörünüzle ve Ehl-i Muhammed'den olan ilahi olarak atanmış imamları inkar edişinizle ve Allahu Teala'nın yasalarını reddetmenizle İslam'dan, gerçek Hristiyanlıktan ve gerçek Yahudilikten uzak düştünüz.
And as the Prophet Muhammad sallallahu alaihi said, as you shall be, there shall be appointed over you.
Muhammed Peygamber'in buyurduğu gibi, toplum hak ettiği yöneticiyle yönetilir.
And as such, Allah subhanahu wa ta'ala has said, and as such we make some of the oppressors rulers over others by that which they earned.
Ve Allahu Teala'nın buyurduğu gibi, işte biz kazanmakta oldukları günahlar sebebiyle zalimlerin bir kısmını diğer bir kısmına böyle lider yaparız. Ve insanlar kendi nefslerinde olanı değiştirmedikçe Allah da onların durumunu değiştirmez.
And Allah does not change what is with a people until they change what is in their own self. You have oppressors ruling over you because you have been oppressors to Muhammad and the family of Muhammad, alayhum salam.
Siz zalimler tarafından yönetiliyorsunuz. Çünkü siz Muhammed ve Ehl-i Muhammed'e zulmettiniz.
You have thieves ruling over you because you have stolen from Muhammad and the family of Muhammad, alayhum salam.
Sizin başınızda sizi yönetenler hırsızdır. Çünkü siz Muhammed ve Ehl-i Muhammed'den çaldınız.
You have murderers over you because you have murdered Muhammad and the family of Muhammad, alayhum salam.
Sizin başınızdakiler katillerdir. Çünkü siz Muhammed ve Ehl-i Muhammed'i katlettiniz.
And so you are all guilty.
Bu yüzden hepiniz günahkarsınız. Bir kişiyi atayan kimseler o kişinin amellerine ortaktır.
All those who elected a man share in the works of that man.
Rather, if you only loved one of those false leaders or kings, if you are only pleased with them and didn't even elect them, you are still guilty.
Bilakis eğer bu batıl liderlerden veya krallardan yalnızca birini severseniz ya da ondan razı olursanız, onu atamadıysanız bile yine de günahkarsınız.
The Prophet Muhammad ﷺ said, if someone is killed in the East and one who lives in the West is pleased with this, then he is a partner in this murder.
Muhammed Peygamber ona ve ailesine selam olsun buyurdu ki, eğer doğuda olan bir kimse öldürülürse ve batıda olan buna rıza gösterirse, o zaman o bu katliama ortaktır. Ve ben size diyorum ki, eğer batıda bir kişi atanırsa ve siz doğuda olduğunuz halde buna rıza gösterirseniz, onun tüm amellerine ortaksınız.
And I tell you, if someone is elected in the West and you are pleased with it, while in the East you are a partner in all of his work.
Orta Doğu'daki liderlerin çoğu Arap bile değildir.
Most of the rulers in the Middle East are not even Arab, but are Zionist agents of Mossad and puppets of the CIA.
Bilakis onlar Mossad'ın Siyonist ajanları veya CIA kuklalarıdır.
The Prophet Muhammad ﷺ described them by saying, there will be rulers after me that are not guided by my guidance, nor do they work by my works.
Muhammed Peygamber ona ve ailesine selam olsun onları şöyle tanımlamıştır. Benden sonra benim hidayetimle hidayet olmamış, benim gibi amel etmeyen yöneticiler olacaktır.
Whoever believes them in their lies and helps them in their oppression is not from me, and I am not from them.
Onların yalanlarına inanan ve zulmetmelerine yardım edenler benden değildir. Ben de onlardan değilim ve onlar Kevser havuzunun başında benimle birlikte olmayacaklar.
And they shall not come to me at my pond. And whoever did not believe in them in their lies and did not help them in their oppression, those are from me, and I am from them, and they shall meet me at my pond.
Her kim onların yalanlarına inanmaz ve zulmetmelerine yardım etmezse o kimseler bendendir. Ben de onlardanım. Onlar Kevser havuzunun başında benimle buluşacaklar.
The Prophet Muhammad ﷺ also said, there shall come a time upon which there are rulers over you that are from the worst of the people, and whoever lives in that time shall not be a corporal, nor be a policeman, nor be a tax collector,
Hazreti Muhammed ona ve ailesine selam olsun ayrıca şöyle buyurdu. Öyle bir zaman gelecek ki yöneticileriniz insanların en şerlileri olacaktır. Ve o devirde kim yaşarsa ne subay, ne polis, ne vergi tahsildarı,
nor be responsible over the safe houses.
ne de kasaslardan sorumlu olsun.
So clearly, the Prophet Muhammad ﷺ has made it forbidden that we help any oppressor in the Muslim lands, even if it were by the stroke of a pen.
Açıkça Hazreti Muhammed ona ve ailesine selam olsun, İslam topraklarındaki herhangi bir zalime bir kalem çizmekle bile olsa yardım etmemizi yasaklamıştır. Ve bunu yapan ondan değildir.
And whoever does so is not from him. The leaders are not just traitors to the Muslims, but they are thieves.
Liderler sadece Müslümanlara karşı hainlik yapmıyorlar. Aynı zamanda hırsızlar.
They kept you and your children in poverty and ignorance, and denied you access to education and social welfare.
Sizi ve çocuklarınızı yoksulluk ve cehalet içinde tuttular. Eğitim ve sosyal refaha erişmenizi engellediler.
They stole from the populations that believe in and love the Prophet Muhammad ﷺ and his family alayhim salam, and they gave it to their non-believing friends and relatives and associates and children.
Onlar Hazreti Muhammed'e ve Ehli Beytine iman eden ve onları seven halktan çaldılar. Çaldıkları şeyleri iman etmeyen arkadaşlarına, akrabalarına, ortaklarına ve çocuklarına verdiler.
They divided the wealth of the Muslims as a cake is divided.
Müslümanların malını bir pasta gibi bölüştüler.
The Prophet Muhammad ﷺ said, anytime you see a poor person in need, then know that someone has taken his share in sustenance.
Hazreti Muhammed ona ve ailesine selam olsun şöyle buyurmuştur. Bir fakiri muhtaç görürsen bil ki birisi onun rızıktan nasibini almıştır.
Indeed, those appointed over you and the rich people who benefited from these regimes are the criminals responsible for you not having.
Gerçekten de üzerinize atananlar ve bu rejimlerden çıkar sağlayan zenginler bir şeye sahip olmamanızın suçlularıdır.
They stole your sustenance and your share and made you believe that it was theirs.
Rızkınızı ve payınızı çaldılar ve sizi onun kendilerine ait olduğuna inandırdılar.
They took what Allah subhanahu wa ta'ala had allotted for you and claimed it was their sustenance and their portion.
Allah'ın size verdiği rızkı aldılar ve onun kendi rızıkları ve payları olduğunu iddia ettiler.
They stole and lied and cheated and usurped what Allah subhanahu wa ta'ala had assigned to you and your children and your neighbors' children.
Allah'ın size, çocuklarınıza ve komşularınızın çocuklarına verdiği şeyleri çaldılar, yalan söylediler, aldattılar ve gasp ettiler.
The Muslim only takes his share of this world, and his share is his need.
Müslüman ancak bu dünyadan nasibini alır ve nasibi de ihtiyacıdır. İhtiyacından fazlası başkasına aittir.
Anything above his need belongs to someone else. You need a house, and every Muslim is entitled to one, free of charge, in the state of Muhammad and the family of Muhammad alayhi salam.
Bir eve ihtiyacınız var ve Muhammed ve Ehl-i Muhammed'in devletinde her Müslümanın ücretsiz olarak bir eve sahip olma hakkı vardır.
There are enough houses to house every single Muslim man, woman, and child, but the oppressors have control of it.
Her Müslüman erkek, kadın ve çocuğa yetecek kadar ev var. Ama zalimler onları kontrol altında tutuyor.
Every Muslim is entitled to a vehicle, a mode of transport.
Her Müslümanın kendi ulaşımı için araca sahip olma hakkı var. Ama siz otobüslere binerek ve yürüyerek gezerken bazı sözde Müslümanlar araba plakalarına milyonlarca dolar harcıyor.
But while you pile up in microbuses and walk on foot, some so-called Muslim leaders are spending millions of dollars on car plates, and some families own hundreds of vehicles for their own selves.
Bazı aileler de kendileri için yüzlerce araca sahip oluyor.
Every Muslim is entitled to equal education and health care and a dignified salary that can feed him and his household and allow them to spend a life getting close to Allah subhanahu wa ta'ala.
Her Müslüman eşit eğitim ve sağlık hizmetine, kendisini ve ailesini doyurabilecek ve Allah'a yakınlaşarak bir ömür geçirmelerini sağlayacak onurlu bir maaş hakkına sahiptir.
But instead, they enslave you, and they tax you, and they treat you harsher than Pharaoh la'natullah alayhi treated the Israelites.
Ama bunun yerine sizi köleleştiriyorlar. Sizden vergi alıyorlar ve Firavun'un İsrailoğullarına yaptığından daha da sert davranıyorlar. Allah'a yemin olsun ki Nemrut ve Firavun kavimlerine karşı bugün size hükmeden bazı zalimlerden daha merhametliydiler.
By Allah, Nimrod and Pharaoh were more merciful with their people than some of the tyrants ruling over you today. My grandfather, the Prince of the Believers, Ali alayhi salam, when he ruled over you, said, I have come to you wearing this shirt of mine.
Dedem müminlerin emiri Ali aleyhisselam size hükümdar olduğu zaman şöyle demişti. Bu gömleğimle size geldim.
If I leave wearing another, then call me a traitor.
Bunu çıkarıp başkasına giyersem bana hain deyin.
These false leaders and rulers of yours came in wearing a shirt and refused to walk out at all, while wearing your entire country as if it was their inheritance.
Bu sahte liderleriniz ve yöneticileriniz bir gömlekle geldiler ve sanki miraslarıymış gibi ülkenizin tüm kaynaklarını tüketmeden bırakmayı reddediyorlar.
The Saudi royal family, the so-called custodians of the grave of my grandfather, and the custodians of the house of Allah, have an estimated net worth of $1.4 trillion.
Büyük babamın mezarının ve Allah'ın evinin sözde bekçileri olan Suudi kraliyet ailesinin tahminen net serveti 1.4 trilyon dolardır.
The Emir of Kuwait and his family have a net worth of $360 billion for them alone.
Kuveyt emiri ve ailesinin sadece kendi serveti 360 milyar dolardır.
MashaAllah.
Maşallah.
The royal family of Qatar have a net worth of $1.2 billion.
Katar Kraliyet ailesinin serveti 1.2 milyardır.
The royal family of Abu Dhabi have a net worth of $150 billion.
Abu Dhabi Kraliyet ailesinin net serveti 150 milyardır.
The royal family of Morocco have a net worth of $8 billion.
Fas Kraliyet ailesinin net serveti 8 milyar dolardır.
The Royal family of Jordan has a net worth of $750 million.
Ürdün kraliyet ailesinin net serveti 750 milyon dolardır.
The former president of Egypt, Hosni Mubarak's estimated net worth was $700 billion when he was overthrown, while the entire GDP of Egypt is around 400 billion.
Eski Mısır Devlet Başkanı Mübarek'in devrildiğinde tahmini net serveti 700 milyar iken Mısır'ın tüm GSMH'si 400 milyar civarındadır.
And all the leaders of the Muslim nations are the same.
Ve Müslüman milletlerin bütün liderleri aynıdır.
I ask you, by Allah subhanahu wa ta'ala, is this something that your Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa would accept?
Allah için soruyorum, bu sizin peygamberiniz Muhammed'in kabul edeceği bir şey mi? Bu insanlar Allah'ın kutsadığı ve lütfettiği kimseler mi?
Are these people blessed by Allah subhanahu wa ta'ala and favored by Him? Is Allah giving them and making you and your neighbors and your children and your townspeople and their children suffer and starve?
Allah mı onlara veriyor da sizi, komşularınızı, çocuklarınızı, kasabalılarınızı ve onların çocuklarını kıtlık ve açlığa uğratıyor?
Are they the blessed ones and you the cursed?
Onlar kutsanmış, siz ise lanetlenmiş misiniz?
By what logic do you think? How do you perceive?
Hangi mantıkla düşünüyorsunuz? Nasıl algılıyorsunuz?
The one who is silent when it comes to oppression is a mute devil, and the one who is silent is a partner in crime.
Zulüm karşısında susan, dilsiz şeytandır ve susan suçun ortağıdır.
Each day, 25,000 people, including more than 10,000 children, die from hunger and related causes.
Her gün 10 binden fazla çocuk olmak üzere 25 bin kişi açlık ve buna bağlı nedenlerle hayatını kaybediyor.
You can save each person dying from hunger by paying a mere dollar a day.
Günde kişi başına sadece 1 dolar ödeyerek açlıktan ölen her insanı kurtarabilirsiniz.
That's 25,000 lives that could be saved every single day for $25,000.
Bu 25 bin dolara günde 25 bin hayat kurtarmak demektir.
Yet these hypocrite leaders do nothing, but they claim to be the custodians of the Kaaba.
Ancak bu münafık liderler Kabe'nin bekçisi olduklarını iddia etmekten başka bir şey yapmıyorlar.
The wealth of the Saudi royal family alone could feed 25,000 people a day for 153 years.
Sadece Suudi kraliyet ailesinin serveti 153 yıl boyunca günde 25 bin kişiyi doyurabilir.
What good is a Kaaba and a religion of mercy when you let people die and don't treat them as you would want to be treated?
İnsanları ölüme terk ettikten ve onların size davranılmasını istediğiniz gibi davranmadıktan sonra Kabe'de ve rahmet dininde ne hayır vardır?
What good is a holy sanctuary when the Muslim refugees of the world cannot take refuge in it?
Dünyadaki Müslüman mülteciler sığınmadıktan sonra kutsal mabette ne hayır vardır?
Instead, you see the Muslims scattered and battered all over the world, seeking asylum in the lands of the Christians and the atheists.
Bunun yerine dünyanın dört bir yanına dağılmış ve hırpalanmış Müslümanların, Hristiyan ve ateistlerin topraklarına sığındığını görüyorsunuz.
These so-called Muslim rulers are the enemies of Rasulullah sallallahu alaihi wa
Bu sözde Müslüman hükümdarlar Resulullah'ın düşmanlarıdır ve ben burada ilan ediyorum ki Allah'ın ve elçisinin laneti onların üzerinedir.
And I'm here to announce that upon them all is the curse of Allah and His Messenger. The curse of Allah subhanahu wa ta'ala is upon King Salman, Muhammad ibn Salman, and all those who support them.
Allah'ın laneti Kral Selman, Muhammed bin Selman ve onları destekleyenlerin üzerine olsun.
The curse of Allah subhanahu wa ta'ala is upon the King of Bahrain, his government, and all those who support them.
Allah'ın laneti Bahreyn kralının, hükümetinin ve onları destekleyenlerin üzerine olsun.
The curse of Allah subhanahu wa ta'ala is upon the government of Comoros and all those who support them.
Allah'ın laneti Komor hükümetinin ve onları destekleyen herkesin üzerine olsun.
The curse of Allah subhanahu wa ta'ala is upon the government of Djibouti and all those who support them.
Allah'ın laneti Cibuti hükümetinin ve onları destekleyenlerin üzerine olsun.
The curse of Allah subhanahu wa ta'ala is upon Abdul Fattah al-Sisi of Egypt, his government, and all those who support him.
Allah'ın laneti Mısırlı Abdülfettah el-Sisi'nin, onun hükümetinin ve onu destekleyen herkesin üzerine olsun.
The
Allah'ın laneti Abdüllatif Raşid ve Muhammed el-Sudani'nin tüm Irak hükümetinin ve onları destekleyenlerin üzerine olsun. Allah'ın, Muhammed'in, Ali'nin, Fatıma'nın, Hasan'ın ve Hüseyin'in laneti Ürdün Kralı Abdullah'ın ve onu destekleyen herkesin üzerine olsun. Allah'ın laneti Kuveyt hükümetinin ve onu destekleyenlerin üzerine olsun. Allah'ın laneti Lübnan hükümetinin ve onu destekleyenlerin üzerine olsun. Allah'ın laneti İran'ın Ayetullah Hameyni'nin ve ona destek verenlerin üzerine olsun. Allah'ın laneti Libya hükümeti, Moritanya hükümeti, Fas'ın sözde kralı, Umman Sultanı, Muhammed Abbas ve Filistin hükümeti, Katar hükümeti, Somali hükümeti, Mısır hükümeti, Sudan hükümeti, Beşar Esad ve onun Suriye'deki hükümeti, Tunus hükümeti, Birleşik Arap Emirlikleri hükümeti, Yemen hükümeti ve onları destekleyen herkesin üzerine olsun. Yetkileri olmadıkları halde hükmettikleri için Allah'ın laneti hepsinin üzerine olsun. Allah onlara hükmetme yetkisi vermiyor. Bunlar Allah'ın ve elçisinin düşmanları ve Müslümanların düşmanlarıdır. Fakirliğinizin, cehaletinizin, çektiğiniz ıstırabın, eziyetinizin sebepleri bunlardır. İblis ve Kabil'in lanetullah aleyh bu oğulları. Hazreti Muhammed'in topraklarına yönetme yetkisine sahip olanlar yalnızca Muhammed'in delaletten koruyan vasiyetinde atadığı kimselerdir. Size söylüyorum kardeşlerim, Hazreti Muhammed'in devletinde bütün Müslümanlar yemek yemedikçe hiçbir Müslüman yemek yemez. Hazreti Muhammed'in hükümetinde hiçbir Müslüman diğer Müslümanlardan daha fazla veya daha az yemez. Sadece bu da değil, Muhammed ve Ehl-i Muhammed'in topraklarında yaşayan hiçbir Hristiyan ya da Yahudi, Budist ya da Hindu, ateist ya da agnostik insan diğerlerinden daha azına sahip olamaz. Onlar Müslüman bir devlette tüm Müslümanların sahip olması gereken ve sahip olacağı aynı haklara ve aynı şeylere sahip olacaklardı. Çünkü Hazreti Muhammed insanlığa rahmet olarak gelmişti ve insaniyet dinden önce gelir. Medyaya ve medyacılara gelince bırakın benimle alay etsinler, beni suçlasınlar, benden korksunlar. Çünkü ben Allah'tan başka kimseden korkmam.
Kim de Allah'tan başkasından korkmazsa Allah herkesin ondan korkmasını sağlar. Benden korkuyorlar çünkü pis maddi dünyalarından korkuyorlar ve gerçeklerden korkuyorlar. Kendi halklarından baskı altına aldıkları insanlardan korkuyorlar. Çünkü suçlu olduklarını biliyorlar ve insanların ayaklanmalarından korkuyorlar. Benimle alay edecekler ve beni yabancı ajan olmakla suçlayacaklar. Ama Allah size ve bana şahittir ki ajan olan ben değilim. Aksine ajan olan ve sizi satan liderlerinizdir. Bana gelince ben Abdullah'ım ve dağlara çarpsam onu parçalayabileceğim yakinimden. Mahlukatın en iyisi olan dedem Resulullah'ın beni adımla andığı vasiyetinden ve biat ettiğim bayrağımdan başka hiçbir şeyim yoktur. Ve bu Allah'ın hakimiyetinin bayrağıdır. Beni peygamberleri suçlamadıkları hangi şeyle suçlayabilirler? Yusuf'u zina yapmakla suçladılar. Musa'yı cinayetle suçladılar. İsa'yı küfürle suçladılar. Muhammed'i delilikle suçladılar. Öyleyse beni zina ve cinayetle suçlayın. Beni küfür ve dolandırıcılıkla suçlayın. Beni kalbinizin arzu ettiği her şeyle suçlayın. Ben de Arap liderlerini kendi halklarını öldürmekle, düşmanla zina yapmakla, Allah'a ve Resulüne sövmekle, ülkelerine ve halklarına ihanetle itham ediyorum. Halkınızı, dininizi ve Allah'ınızı sattınız. Onlar benim sapıttığımı söyleyecekler. Çünkü Arap liderleri onları bana karşı fetva vermeleri ve dedem Resulullah'ın minberlerinde bana lanet okumaları için kışkırtacaklar. Zaten 70 yıl Resulullah'ın aynı minberlerinden Ali bin Ebu Talib'e lanet etmişlerdi. Öyleyse ne önemi var ki? Ahir zamanın alimlerinden daha ne beklenir ki? Size babam Yemani İmam Ahmed El Hasan aleyhisselam tavsiyesiyle nasihat ediyorum. Ahir zaman alimlerine Ehl-i Muhammed'i sormadan önce Ehl-i Muhammed'e ahir zaman alimlerine sorun. Ehl-i Muhammed buyurdular ki, ahir zaman alimleri gök kubbe altındaki alimlerin en kötüsüdür. Ve buyurdular ki, onların fakihleri haindir. Ve buyurdular ki, ahir zaman alimleri bizim ümmetimiz için Yezid'in ordusundan, başka bir hadiste de Deccal'den daha tehlikelidir. Fitne onlardan çıkar ve onlara geri döner.
Allah subhanahu wa ta'ala is upon all of the scholars of Islam without exception,
Allah'ın laneti istisnasız bütün Şii ve Sünni İslam alimlerinin üzerine olsun.
Sunni and Shia, except for those who pledge allegiance to this call and pledge allegiance to the Mahdi, Muhammad ibn al-Hasan al-Askari alayhi salam and the Yamani Ahmed al-Hasan alayhi salam.
Bu davaya biat edenler ve Mehdi Muhammed bin Hasan Askeri aleyhisselam ve Yemani Ahmed el Hasan aleyhisselama biat edenler hariç.
The curses of Allah and Muhammad and Fatima and Ali and al-Hasan and al-Hussein alayhim salam be upon al-Sistani, the false silent idol which neither benefits nor harms.
Allah'ın, Muhammed'in, Fatıma'nın, Ali'nin, Hasan'ın ve Hüseyin'in laneti ne fayda ne de zarar veren sahte, sessiz put olan Sistani'nin, Ali Hameyni'nin ve kendilerine Hüccetül İslam ve Ayetullah el-Uzma gibi isimler takan tüm Şii mercilerin, Allah'ın ve elçisinin düşmanlarının üzerine olsun.
Al-Khamenei and all of the Shia Marja'as, the enemies of Allah and His Messenger, who call themselves names such as the proof of Islam and the greater signs of Allah. The curses of Allah and Muhammad and Fatima and Ali and Al-Hasan and Al-Hussein alayhim salam be upon all of the Sunni Grand Muftis and all of the sheikhs who support their institutions.
Allah'ın, Muhammed'in, Fatıma'nın, Ali'nin, Hasan'ın ve Hüseyin'in laneti Sünni müftülerin ve onların kurumlarına destek veren tüm şeyhlerin üzerine olsun. Allah sizden beri olduğunu beyan ederek bildirmiştir.
Allah has announced and declared His innocence of you. And now it is for every single Muslim.
Ve şimdi her Müslüman iki yoldan birini seçmelidir.
Every single Muslim must choose to stand with these criminals and face what they face and share in their judgment from Allah, or declare their innocence of them and repent and pledge allegiance to Allah and His Messenger while the door is still open.
Ya bu suçluların yanında durup onların yüzleştiği durumla yüzleşir ve Allah'ın onlar hakkında hükmüne ortak olur, ya da kapı açıkken onlardan beraat ettiğini ilan edip tövbe eder, Allah'a ve elçisine biat eder.
Allah subhanahu wa ta'ala said, and when the word is fulfilled against them, we shall produce from the earth a beast to face them.
O söz başlarına gelince onlar için yerden kendilerine bir dabbe çıkarırız. O onlara insanların ayetlerimize kesin olarak inanmadıklarını söyler.
He will speak to them, for that mankind did not believe with assurance in our signs, and I am that beast.
Ve o dabbe benim.
And alhamdulillahi Rabbil Alameen.
Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Allah'ın selatı ve selamı Muhammed ve el Muhammed'in, imamların ve Mehdilerin üzerine olsun.
Sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad al-a'imma wal mahdiyina wa sallim taslima.